Güne bir söz bırakmak ister misin?
Evet. E, kimseye iyi veya kötü demek için acele etmeyin. İnsanlar sizi şaşırtmaya her zaman devam edecek.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga...
Hepiniz yandığımızı gördünüz. Ama söndürmek yerine başımıza gelip ısınmayı tercih ettiniz. Menfaatleriniz kadarsınız.
Yaşamak değil ki bu, her yol yokuş, sorunlar su gibi büyük burada.
Rolleri çok kaliteli ama karakteri aşırı ucuz insanlar. Hafife aldınız ya, nasıl ağır ödediniz ama?
Sen de özendiğin yaşantıda gördüklerim fly nigga, kalem elde el cepte diğer elde salla.
Onların kalplerinden büyük kibirleri var. Ama unutma, senin de koskocaman bir ailen var.
Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası. Beni de ağlatır, yanmayan bu sokak lambası. Damgasıdır.
Bence bundan sonra kusura bakın. Çünkü her şey bilerek olacak.
Bu aralar her şeye gülüp geçiyorum ama sabrımı sınıyorsunuz. Bir gün delirirsem hayatınızla oynarım. Haberiniz olsun.
Etrafında dolaşan herkes dostun değildir. Bazıları sadece düşmanın olmaktan korkar.
Biz nefreti sevgiden daha çok severiz. Unutmayın ki nefretin sahtesi olmaz.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapaya.
İşi düşenin kardeşi olduk. İşi bittikten sonra da düşmanı.
Sözde hepiniz gözdesiniz ama özünüze bakınca alayınız sahtesiniz.
Yıktığım gemileri bir bilsen, dümen çevirmeyi bırakıp pervane olursun peşimde.
Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vuruldu.
Arkamızdan biraz daha konuşun da namımız yürüsün.
Bakıyorum da herkese çok rahat yanlış yapıyorsunuz. Neye güveniyorsunuz bilmiyorum ama güvendiğiniz dağlara kar yağması çok yakındır.
Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettiğin sonuna doğru gücenecek.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Vallahi ister kusura bakın, ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Düşman değiliz ama düştünüz gözümden. Ben uğraşmıyorum diye siz yapamam zannediyorsunuz. Siz öyle şeyler yaparım ki torunlarınıza anlatırsınız.
Biz ne yapılanı unuttuk ne de söylenen sözleri. He bak devran da yavaş yavaş dönüyor. Hepinize bol şans.
Dün arkasından atıp tuttuğunuz insanlarla bugünlerde bir araya gelip video çekiyorsanız karaktersizsiniz. Eğer burada kalitesiz iseniz kalitesizsiniz.
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Ben istersen biraz öne geçebilirsiniz ama kazanamazsınız. Kazanmak için eğer bir şansınız olsun istiyorsanız bugünden en iyileriniz gelsin en önden.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Bence çok güzel bir cümle biliyor musun? Canım öyle istedi yaptım. Ben yaptım.